Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben berbat haldeyim. Gerçekten. Ee, kayıt almamışız. Kayıt aldık, sesi kayıt almamışız. Şimdi bunun üstüne seslendirme yapacağım. İnşallah bir yeri kaçırmam, ne diyeyim. Bakacağız. Göreceğiz. Ee, artık mouse hareket ettirirsem iyi olur yani. Burada neler... Ha şey... Arka planı değiştirdik. Fark etmişsinizdir belki de, dediydim ben değiştireceğiz diye. Değiştirdik. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, yaptık, onu da yaptık. Şimdi... Ha. Devam ediyoruz mu? Tamam ya, kafam karıştı. İlk defa kullanıyorum da bunu. Ground N C yaptık. Yani no collider demek oluyor bu arkadaşlar. Collider olmadığı için yani zemindir bu. Collider'a ne gerek var? Sonrasında yeni bir tilemap oluşturduk. Ve tilemap'in ismini tree yaptık. Ve N C yapmadık. C yapacağız. Yap hadi abi. Heh, aferin. Çünkü collider'ı var bunun. Ayarlamasını yapacağız. Evet. Tilemap'in özellikleri var bak. Order in layer falan. Bunlar önemli şeyler. Aklınızda bulunsun. Birazdan geleceğiz zaten örnekle. Her neyse işte. Ee, <laughs> ne anlatıyor kim bilir şu an burada ya. Order in layer katmandır arkadaşlar. Katmanları üst üste sayfalar düşünün. Ee, iki katman varsa mesela iki sayfa vardır. Üstteki sayfa ikidir, alttaki sayfa birdir. Sıfırdan başlar normalde de işte öyle dedim. Neyse. Bir tane tileset ağaçlar olan onun ayarlarını yapıyoruz. Her zamanki ayarlar. Artık alışmışsınızdır. on altı. Multiple edeceğiniz. Ee, point no filter olacak. Grid by cell size'ını on altı on altı yapıyoruz. Ve slice edeceğiz sonrasında. Hadi baba yet artık. Çok sinirim bozuldu ya. Gitti ya video. Gitmedi de yani. Böyle iyi olmayacak gibi geliyor bana da. Olmayacak tabii, ben elli tane bilgi veriyordum arada. Şimdi nerede aklıma gelecek de vereceğim o bilgileri. Slice ettik. Arada bir otomatik denedim. Çakallık yaptık da olmadı. Yeni bir palet oluşturduk. İsmini tree verdik. Ee, klasöre gideceğiz. Gidebilirsek. Ardından oraya da oluştur dedik. Şimdi onu oraya sürükledik. Palet oluştursun diye.
üç beş saniye süren işlemin ardından oluşturdu. Eskiden bu işlem çok uzun sürüyordu abi bu arada. Kısalttılar. Harbi Unity'ye de helal olsun yani. Neyse, ağacımızı şimdi aldık. Koyduk oraya. Allah Allah. Background gözüküyor. Background'da bir şey oldu. Ne oldu? Hayırdır? Şimdi niye böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Active Target bak ya yazıyor. Active Target diye bir şey var. Şu an biz Ground e, No Collider'ın target'ındayız. Ground No Collider zaten e, görmüş olduğunuz üzere tile setlere sahip. Siz onun üstüne bir şey daha çizmeye kalkarsanız eskileri siler ve yenisini çizer. Ama ben oradan tree şeyini seçersem, şu an tekrar ground seçtim göstermek için, bak sildi arkayı. Görüyorsunuz. Gitti arka plan şu an, yani şeffaf orası. Seç baba normaline. Yani tree'yi seçersem görmüş olduğunuz üzere onun üstüne çizer. Şimdi ne yapıyorum? Başka ağaç mı bakıyorum? Oğlum bakma la, yap onu işte. Tamam. Birkaç tane daha ağaç ekleyelim. Üstün level design yeteneklerimi kullanarak oluşturalım map'i. Evet, onu da oraya ekledik. Ama beğenmedik. Kontrol Z yaptık, sildik. Son ağacımızı da ekledik. Tamam. Şimdi oyunumuzu başlatıp bir deneyelim istiyorsanız. Order in layer falan yapmadık ama. Fark ettiniz değil mi? Yani hangi katman üstte hangi katman altta ayarlamadık. Bilgisayarda cevabı verdi bize baba. Ayarlamazsan dedi, ben ayarlattırırım sana. Şimdi gideceğiz. Ayarlayacağız. Bak. Dedim bir sayfa üstü al. Al hadi. Bak geldi ağaçlar. Mis gibi oldu. Gözüküyor. Şimdi bu Order in Layer. E, oyunu bir durduralım. Tamam, oynanıyor işte. Hadi kapat. <laughs> Ha, üstüne çıkıyoruz şu an ağacın, görmüş olduğunuz üzere. Bozukluk var. Bunu da düzelteceğiz birazdan. Collider ekleyeceğiz. Köke basamayacağız. Ve yaprakların altında kalmamız gerekiyor. Yaprakların üstündeyiz gördüğünüz üzere. Sanki havada uçuyoruz. Yani ağacın yere yapışık olmayacağına göre, yani ağaç yere yapışık değilse böyle bir şey imkansız. Neyse, durdur hadi. Evet.
Şimdi sprite setimiz, sorting layer'ımız var. Sorting layer'da dosya gibi düşünün abi bunda. Dosya üstte ise kağıdın altta üstte olmasının bir önemi yok. Dosya üstte ise dosya üsttedir yani. Bu da dosya alıyoruz burada da. İşte en üstte tree'yi aldık. Bu yanlış yaptık burada. En alt aldık aslında tree'yi. Düzelteceğim şimdi onu ben. Ay. Ters oldu. En altta olan yani en üstte. En üst katman. Player'ımızı sıfır katmanına getirdik. Ground'dan üste çıkardık. Tree'den alta indirdik yani. Şimdi görmüş olduğunuz üzere dosyalama oluyor. Dosyalama değil de yani ne işte sorting layer'la yaptık. Daha bir üç boyut kazandırdık oyunumuza diyeyim. Olması gerekeni yaptık aslında. üç boyut falan kazandırmadık da yani. Olması gerektiği gibi yaptık. Ama ne hatası var? Collider'lar yok. Kökün üstünden geçebiliyorum. Ağacın üstünden geçebiliyorum. Hadi onu ayarlayalım şimdi de. Yani onlar ufak basit çözümler. Başka çözüm illa vardır da oyun dünyasında her şey böyle. Bu arada bu videonun amacı ağaçları koymayı göstermek değil. Ağaçları koymayı göstermek bir video sonra. Bu videonun amacı Collider mantığını anlatmak ve şu ordering layer, sorting layer onu anlatmak. Onu kavramazsanız oyununuz sıçar bak harbi diyorum. Scene view'da normal gözüküyordu az önce, hatırlayacaksınız. Sonra bozuldu. Ha, Tilemap Collider ekledim. Tilemap Collider yani sırf yanlış olduğunu göstermek için ekledim. Tilemap Collider olmaz arkadaşlar. Bu iki D top down bir oyun. iki D oyunlarda top down. Oğlum karakter döndü bak. Başı döndü adamın. iki D top down oyunlarda Tilemap Collider çok nadirdir kullanılabildiği durumlar. yüzde doksan dokuz kullanamazsınız. Hata alırsınız. Kullanmayın o yüzden. Tamam mı? Zaten optimizasyon açısından iyi değil. Karaktere Collider ekliyoruz. Ya daha yeni aklımıza geliyor, lanet olsun. Kaç bölüm oldu? Ee, işimiz olmadı tabi. Bu tamamen e, şey collider'ı. Fizik collider'ı. Etkileşim collider değil. Etkileşim için ayrı collider ekler miyiz? Gene eklemeyiz gerçi. Bunu kullanırız.
Tamam, şu an ne yaptık biz? Şey collider değil mi? Terrain collider he. Terrain collider yaptık. Üste çıkamıyoruz bak gördüğünüz gibi. Ağacın üstünden geçeyim ya. Yaprak var orada. Bir şey yok. Tilemap Collider silin o yüzden hemen. Remove component, evet. Şimdi oradan bir empty oluşturun. Collider deyin ismine. Add component deyin. Ve öyle ekleyin. Tilemap Collider. Şimdi diyeceğiniz box collider mı ekleyeyim? Dörtgen. Ulan dörtgen ne? Dörtgen nasıl işim çözecek benim? Dersiniz abi. Polygon Collider ekleyeceğiz o yüzden. Birçoğunuz bilmiyor Polygon Collider'ı. Niye bilmiyorsunuz? Ben de bilmiyorum. Çünkü kullanılmıyor pek. Niye kullanılmıyor harbiden? Ben... Tuhaf. Hadi ekle bakalım. <clears throat> Geçtik bak, görmüyorduk. Heh, gördük. Polygon Collider'ı taşıyalım ağacın oraya doğru. Polygon... Pardon istedim. Polygon Collider çok geç saatlerde çekiyorum videoyu. Polygon Collider'da dikkat etmeniz gereken nokta çok fazla işte kenar oluşturmamanız gerekiyor. Yani orta noktaya bastığınız an yeni kenar oluşturur. Ee, çok oluşturmayın. Optimizasyonda sıkıntı çıkar. Onun için diyorum. Yaptık. Deniyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor artık. Evet, bundan sonraki iki dakikada da farklı yöntemlerle çalıştıracağız. Çok da bir olay yok. Video aslında burada bitti de. Yani yapıyoruz daha bir şeyler. Seslendirmeye devam edelim biz de, ne yapalım. Kökü daha mantıklı bir biçimde ayarladım burada. Evet, daha da mantıklı oldu zaten şimdi. Şimdi kökün altında kaldığımızı fark ettim. Ve diyorum ki zaten bu metodu kullanmayacağız, merak etmeyin. Boş verin gitsin diyorum oğlum. Ee, hadi sil ağacı, evet. Sil de bitirelim videoyu. Evet, sildim. Diğer videoda gerçekten ağaç eklemeyi göstereceğiz. Başka bir şey yaptık mı? Yani o ağacı da oradan siliyor. Siz bunu silmenize gerek yok. Bir dahaki bölümde tekrar ekledim. Silin ya da ya. Tekrar eklemedim. Farklı ekliyoruz. <laughs> Vazgeçtim. Siz ne yapıyorsan burada yapın aynısını.
Videonun başında şey desem miydim ya, bunları yapmanıza gerek yok diye. Sonuçta sildik. Neyse demeyeyim. İyi dinlemezsiniz sonra. Tamam. Bu videoluk bu kadar muhtemelen. Videonun bitmesine bir dakika falan kaldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yani daha yirmi saniye var gerçi de. Neyse ben sizi sizle bırakıyorum. Görüşmek üzere.